Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer beraber Hide and Seek oynuyoruz ve yanımda Uğur var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Arkadaşlar sağ tarafta Uğur'un ekranını ve sol tarafta benim ekranımı görebiliyorsunuz.
Aynen.
Umarım görüyorsunuzdur artık.
Şu anda görüyorsunuz. İlk denememiz, umarım görüyorsunuz.
<laughs> Aynen, zaten üstünde yazar. E, montajını Uğur yapacak, üstüne yazar.
Çok eğlenceli olacak. Ne düşün?
Blok seçiyoruz kardeşim.
Blok seçelim. Hmm.
Oo, bunlar ne lan? Ben bir şey aldım. Bu ne?
Çalışma masası oldum abi.
Arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> Aynen.
Obsidyen falan çıktı bana.
Yok lan. Obsidian yok.
Abi o köylü vardı ya lobide. Ben ona tıkladım, ondan şey aldım sanırım. Kit aldım. Obsidyen oldum ben.
Bir ol kardeşim.
Oha, kesin bulamazlar lan beni.
Bulacaklar. Kardeşim.
Buldular falan.
Aynen. Başladım.
Hadi abi. Bu arada bu videonun montajını Uğur yapacak.
Aynen abi.
Ee, İnşallah.
İnşallah.
Yani bir sıkıntı olmazsa.
<laughs>
Yani o ayarlayacak.
Aynen.
Güzel bir like bekliyorum. Abi attık videoyu. Ee, bir saat içinde on bir like oldu. Ne düşünüyorsun?
Aynen abi. Efsane ya, bizim tayfa efsane.
Abi adamsınız.
Bu arada arkadaşlar gazozları gazoz alarak izlemeyen bizden değildir falan.
Başka hiçbir şey demiyorum. Gazoz olarak. Aynen. Ya gazozu bitmiş Ömer'in de, üzüldüm. <laughs>
Aynen aynen.
Abi ben durdum bu arada. Arkadaşlar siz görüyorsunuz Uğur'un nerede durduğunu artık.
Abi ben bir yerden çilan düştü.
Düştün.
<laughs> Ben nereye gideyim lan, dur. Allah Allah. Dur lan, şu şeylerin içine gireyim, beni bulamazlar.
<laughs> Oha, bir bal kabağı gitti. Bal kabağı mıydı?
Girdim kardeşim.
Karpuz muydu?
Taşların falan içine girdim Yüksel, ne düşünüyorsun?
Abi ben de deniz fenerlerinin içinde bir tane obsigen.
Şu an adama zoom yaptım. Adam beni gördü.
Adama zoom. Buralarda adam yok gibi. Bu arada arkadaşlar Amerika kahvesi içiyorum, hiç tavsiye etmem.
Hava atma modun. Oha, dört arayan var, Yüksel. Yüksel.
Dört ayağa
Yüksel dört arayan var abi. Yalnız var ya, burada çok sıkıntıyım.
Küçük Uğur. Aynen abi ya, ben de biraz sıkıntıyım.
Oha, adamı gördüm şu an. Tamam gidiyor. Adamı şu an ismini zoomla.
Abi dört yüz on şey var saniye.
Arkadaşlar buna efsane bir like bekliyoruz. Çünkü bunun gigabyte'ı, montajlaması falan bize girecek yani.
Aynen bayağı gelecek. Ben Uğur'a atacağım görüntümü falan.
Aynen.
O orada birleştirecek, renderlayacak, kanala yükleyecek falan.
Şöyle abi.
Sıkıntı.
Aynen.
Yalnız Uğur'a da kanal şifresini falan veririm. Çalar mısın acaba? Neyse.
Ya arkadaşlar çaktırmayın, ben bunun kanalını çalacağım şerefsiz.
Çaktırmayın, çaktırmayın. Bana kılıç verdi lan. Yakınımda adam mı var?
Bende hep kılıç vardı zaten. <laughs>
Bana yeni verdi veya yeni gördüm ben. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. <laughs> Abi çok aksiyonsuz. Ben çıksam mı ne yapsam ya?
Aynen ya. İkimiz de aksiyonsuz bölgedeyiz diyorum.
Abi ben obsigenle koşuyorum şu anda.
Adamları görebiliyorum ama.
Koşan bir obsigen görürsen. Oo, adama vuruyorum lan ben.
Lan manyak mısın? Git şuradan. Neredesin ki sen acaba? No, adamlar önünden geçiyor.
Allah!
Benim aksiyonlu olmaya başladı.
Abi.
Ne oldu lan?
Bende de deli aksiyon var.
Of. Tamam şu an gitti gibi aksiyon.
Dudun dudun dınınınınını dının dınınının.
yedi kişi arayan var. Oha adam adam of adam az daha geliyordu. Kalbim atıyor. Adam dibimde.
Abi ben koşuyorum. Koşan bir obsigen.
Adam dibimde. Ulan K R.
Lan adam çıktı, ben girdim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar efsane.
Oha, gördü beni.
Şu an çok sıkıntı. Şu an çok sıkıntıdayım. Öleceğim.
Allahu Ekber.
Of adam önümden geçiyor.
Ben öldüm abi.
Adam bir blok önümde. Oha adam nerede lan?
Ben öldüm abi. Ne düşünüyorsun?
Abi adam tam yakınımda. Adam uzaklaşıyor. Oh abi dibimdeydi adam. Sen ne düşünüyorsun?
Abi öldüm.
Ya lan kafamda çalışma masası.
Seni bulacağım abi. Ne olmuşsun sen?
Yapamazsın. Crafting table.
Crafting table oldun ha.
Şu an ismini zoomlayarak. Oha! Buz geçti öyle. Oha! İki kişi buzu kovalıyor.
Ciddi.
Arkadaşlar efsane atraksiyon.
Siz görüyorsunuz şu anda, ben göremiyorum işte.
Oha yine kovalıyor. Oha yine kovalıyor. <laughs> Başka bir adam geçti önümden.
Abi sen neydin?
Görüyorum ismini de söyleyemem aga. Action olsun biraz.
Ya neydin sen onu söyle.
Şu an ismini görüyorum Yüksel'cim.
Sen ne, hangi bloksun?
Crafting table. Şu an ismini görüyorum.
Kaç kere sordum lan gerçi ben.
<laughs> Şu an ismini görüyorum arkadaşlarla ben.
Arkadaşlarımla ben nasıl dışladı adam.
Bu arada arkadaşlar video aldığım için F P S'im düşük. Normalde yüksektir yani.
Hani benim F P S'im yüksek, bakın ona dikkatinizi çekin.
Atma
<laughs>
<laughs> Hava atma modon.
Onunki düşük falan.
Şu an senin ismini hala görüyorum. Hatta yakınlaştın gibi. Hadi hadi.
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar efsane yalnız bu çift ekran onun için yani.
Aynen.
Like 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 like. Oh adam önümden geçiyor.
Life life.
Ben action'lı bir aydayım. Bir aydayım ne ya, süper.
Bir aydayım. Küçük Uğur.
Hatta ben bir action. Oha adam önümden geçti. Adam vurdu lan, vurdu. Öldüm ya.
Abi yapma ya.
Abi şerefsizlikçe. Öldüm.
Şerefsizlik çık çık de. Ha bir tane şey buldum lan ben. Lan kaçma.
Öldüm.
Kaçma. Kaçma. Gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. İşte böyle ölürsün. Oha.
Ne oldu lan?
<laughs> Abi ordu kovaladı adam. <laughs> dört beş kişi.
Olabilir ya.
Ha crafting table'lar var lan burada.
G G ya. Daha oyun bitmedi oğlum. Ne G G'si manyak.
Ha bu sen misin? Burada crafting table'lar var.
Aga ben öldüm ya, manyak mısın?
Ha pardon. <laughs>
<laughs> Yüksel Durkan ismini şu an spawn oldu. Tamam.
İsmini şu an spawn oldum, çok güzel.
<laughs> O ne biçim laftı? İsmini görüyorum diyecektim de spawn.
Ben de bir an düşündüm ne diyor falan.
Kardeşim beni bul, nerede saklandığımı göstereyim.
Beni bul. O kadar kolay mı ya seni bulmak?
Bakıyorum. İsmini zoomlaştırıp bulmaya çalışacağım.
Zoomlaştırıp. otuz saniye kaldı, adam G G yaz, yazabilir artık doğal.
Abi beş tane saklanan, on beş tane arayan.
on beş kişi beş kişi bulamıyor.
<laughs> Aynen ya, böyle bir manyaklık yok. Oyun modu harika lan.
Oha birim var lan orada.
Şuradan çıkamamıştım.
Vay. Allahu Ekber.
Ben şu an fenerlere vuruyorum. İlginç.
Ben de şu an... Aa, crafting table'ı buldum bir tane. Sahte.
Ya game over ya.
Ya öldüremedim abi. Son anda gitti be.
İşte.
Neyse şu sesi çıkartalım bari azıcık.
Evet.
Fıt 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 fıt.
Hop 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 hop. Ben de çıkartacak bir şey yok. Ben garibim, ben eziyim Yüksel.
Ben garip ben <laughs> öyle şarkı vardı be. Ben yetim falan.
Biliyorum. Artist yapıyorsun.
Evet arkadaşlar biz ikinci ilerleyip geliyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi abi.
Aynen. Hangi blok olacağını birazdan seçiyorsun kardeşim.
Aynen abi otuz. <laughs>
<laughs>
Ya alttaki sayı sayıyordum ya.
Evet, saksı mı? Oo, Yüksel farklı bir harita galiba.
Abi ben Nether Quartz cevheri oldum.
Abi nasıl bende tek saksıyla kitaplık vardı, anlamıyorum.
Abi köylü bana torpil geçti ya.
Şerefsiz.
O oradaki köylü var ya lobideki.
Hadi yellow. Saksı oldum arkadaş.
Saksı değilim ben. Baya baya saksısın falan.
Bana saksı diyemez. Parkur modu on.
<laughs> Parkur modu on.
Parkurda birinci Uğur diyor. Ve oyun baş.
Allah ben gidiyorum. Nasıl bir şey lan bu? Nasıl bir blok oldu?
Oha.
Bu sen misin lan?
Oo, ben bu haritayı biliyorum.
Biri gidiyor. Dur saksı kovalıyor.
<laughs> Beni mi kovalıyor? Yok.
Arkanda bir değişik bir blok varsa benimdir.
<laughs> Yok.
Ha o zaman fa farklı saksı.
Abi nereye saklansam?
Bu haritayı ben de biliyorum da abi saklanacak yerim yok benim burada be. Oha on seconds nedir ya?
Hello buddy.
Seconds.
Acaba şuraya girebilir miyim?
Allah şuraya girelim dur.
Arkadaşlar şunun içine girsem efsane olur da giremiyorum. Boyum ne kadar uzun ya.
Arkadaşlar güzel bir yere girdim de bulunur muyum lan burada? Uyumsuz muyum?
Bulunursun yavrum, bulunursun sen.
Yo lan aslında.
Bulunursun, bulunursun.
Abi çok güzel bura be.
Abi burada da çok sıkıntıyım. Bu ne lan?
Şöyle parlaklığı fullleyelim arkadaşlar. Okey.
Acaba şuraya mı gitsem?
Ben kahvemi yudumlayayım abi.
Şu an hala ben dolaşıyorum Yüksel. Ben hala yer bulamadım.
Acaba kahveci gamer mı yapsaydık lan?
Yok lan manyak mısın?
<laughs> Aynen. Gazoz en sevdiğim şeydir.
Aynen. Arkadaşlar bu arada şaka maka gazoz Yüksel'in en sevdiği içecek. Benim de. Acaba şunların üstünde mi dursam? Şu fırınların üstünde mi dursam? Bilmiyorum.
Abi ben günde falan bayağı bir gazoz içerim.
Oha, adam önümden geçmiş.
Ciddi mi? Abi sıkıntıya girme abi.
Ne yapmıştım uçar ya? Arkadaşlar adamları görüyor musunuz bak.
Arkadaşlar gazoz olmasın ben komaya girerim ha.
Aynen öyle bak, Yüksel'de öyle bir tip var harbiden arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Uğur bile gazoz olmadan halime.
Aynen gazoz. <laughs> Oo abi ben efsane bir yere girdim.
<laughs> Ulan ya çıldırırım gazoz olmayınca.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada bizi bulamazlar. Tamam.
Ay tamamdır.
Arkadaşlar şu anda Uğur'un ekrana geçin, bende hiç aksiyon yok.
Bende de çok fazla aksiyon yok da.
Sola odaklanın.
Yok lan, sağda benim ekranım. Sen
Hayır solda, sağda benim ekran. <laughs> Kavgaya bak.
<laughs> Hayır.
Oha.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Adam geldi gitti ve işte o köylünün sayesinde kurtuldum ben.
Adamı şu an zoomluyor. Adamın ismi.
Oha vurma vurma.
Öldün mü lan?
Öldüm ya.
Olsun. Kardeşim beni bulmaya çalış hadi, devam devam.
Tamam adam break çekti bildiğim bana.
Beni bulmaya çalış, devam.
<laughs> Bulacağım seni, bulacağım abi. Sen saksıydın değil mi?
Bulamazsın canusu. Bulamazsın yavrum.
Abi buldururuz, sorun olmaz.
Buldururuz yavrum, biz ittiririz kaktırırız.
Kaktırır sığdır.
<laughs> Ay lan ya.
<laughs> Onun olayı da şeyden geliyor. Neyse açıklaşmıyorum.
Aynen arkadaşlar, boş verin. O adam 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 gördüm beni görmedi. Hoş.
Hoş nedir lan, adama köpek muamelesi yapıyor.
Abi. <laughs> Abi action var benim dur.
Abi ben seni bulacağım bak şimdi.
İşte arkadaşlar çift ekranı görüyor musunuz? İki kat daha eğlenceli değil mi ya? Yüksel arayan ben saklanan.
Aynen ama bize giriyor işte de neyse. Abi saksı buldum ben.
Aynen boş ver. <laughs> Ben değilim. Beni burada bulamam.
Nereye gitti lan? Aa.
Biraz da ben çıkıyorum şöyle. Dur bak.
Saksıyı kaybettim lanet.
Oo adam yakınımda değil. Adam yakınımda yaklaşıyor. Arkamdan geçiyor. Oha adam saksı kovalıyor. İçeri gir. <laughs> Jesse diye birisi.
Öyle ciddi mi? Dur bakalım. Benim vurduğum saksıyı kovalıyor büyük.
O adam önümden geçti. yedi yüz seksen bir. O adam önümde. Oha! Oha of! Abi önümde adam. Ön- bir blok önümde, bir blok önümde.
Abi ne oluyor senin ekranda?
Oha adam vurdu arkadaşlar, görüyor musunuz? Saksı adama vurup hayatımı kurtardı Yüksel.
Ciddi misin?
Harbiden. Ulan benim ekranda efsane action var.
Abi izleyeceğim ben videodan. <laughs> Ulan ya.
Efsane ya ulan.
İşte çift ekran böyle şeyler de çok iyi arkadaşlar.
Aynen aynen.
Ben bir yere girdim.
Efsane arkadaşlar ya.
Bir yere girdik ama dur bakalım şu kitaplıklara basalım.
Aynen.
Gerçi kitaplık seçeneği var mıydı lan?
Birisi sol alta ah yazmış lan, ne oluyor? Oha adam yine geldi ya, yedi yüz kırk bir. Uzaklaş oğlum, uzaklaş. Lan uzaklaş. Of adam dibimde.
Chat'i görüyor musun abi?
Ne yaptı? O ne diyor lan?
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Abi adam dibimde Yüksel, ne düşünüyorsun?
Ulan ya. Hayırlı olsun ne diyeyim.
<laughs> Tamam uzaklaş.
Abi hiç adam yok burada be.
Kardeşim sen beni bulmaya çalışsana.
Çalışacağım da. Abi saksı var burada.
Dört arayan var. Bunlar noobmuş ya, tamam.
Ya noob çıktı bunlar değil mi? Adam yalnız gane kazanacak ya.
Kardeşim şu an sen milleti mi arıyorsun, yazı mı yazıyorsun ya?
Yo yo milleti arıyorum abi, yaz yaz.
O Yüksel Durkan ismini gördüm.
Ciddi mi?
Harbiden. Bak şöyle zoomlaştırayım arkadaşlar da görsün.
Bir yere girdim.
Ya, Yüksel Durukan. Güzel.
Ha!
Ne oldu lan? <laughs> Bak yedi yüz kırk bir geldi.
Oğlum niye korktum lan ben?
Yanındaki adam demin benim dibimdeydi demin.
Ha yedi yüz kırk bir geldi harbiden. Ondan korktum ben, yedi yüz kırk birden korktum.
Aynen. Aynen. O adam demin dibimdeydi canız.
Birden önüme çıktı öküz. Öküz nedir ya? Tö özür dilerim kardeş, video izliyorsan.
Arkadaş. Dayına dayım falan. <laughs>
<laughs>
Arkadaş.
Hayır, ne alaka?
<laughs> Ya bu adam da ikide bir yanımdan geçiyor. yedi yüz kırk bir midir nedir ya?
yedi yüz kırk bir yandan geçiyorsa ben de geçmişimdir.
Of, bak, kalbim atıyor.
Oha.
otuz saniye kaldı.
Abi hadi bulayım da öldüreyim seni ya.
Bu arada arkadaşlar neyle zoomlaştırdığımı söylerseniz Optifine'la.
Herkes biliyordur. Gerçi bilmeyen de vardır lan.
Aynen. Bilmeyenler de varsa. Şu an yedi yüz kırk bir hala önümde. O beş kişi arayan oldu. Oha, saksı adama vuruyor. <laughs>
Saksı adama vuruyor, vay maşallah.
on saniye kala koşacağım.
Oha, bir yere girdim ben.
on saniye kala. Lan lan siz bizi yakalayacak.
Hani beni bulsana abi bir.
Hani lan siz bizi yakalayacaktınız. Şerefsizler. Şu an ben bildiğimiz koşuyorum.
Ben sana... Beni bulsana be abi.
Game over. Arkana bak. C E.
Gel bir gel yanıma gel. Neredesin? Gözükmüyorsun ki abi.
Buradayım ya dayı.
Gözükmüyor. Şu, şu lambaya şey yapalım dur.
Bak.
Fıt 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 fıt.
Fıt fıt fıt. <laughs>
Ya bu kadar zevkli bir şey yok. <laughs> Abi ne yapalım?
Evet.
Bak çift ekranı görüyor musun? O bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Aynen arkadaşlar, çift ekranın faydaları efsaneydi.
Gel abi köşeye gel gel. Gel köşe.
Aynen, bitirelim.
Lan yanlış gidiyorsun. Gelsene.
Neredesin lan?
<laughs> Gel abi gel.
Aynen gel.
Ha. Şuradan e, bu videoyu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çift ekran şey video beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.